Selam, bugün erkek arkadaşımın bana aldığı bazı hediyeleri puanlayacağız. Böyle bir etkinlik kitabımız var. Çok tatlı bir hediye. İçinde böyle modellerimiz oluyor. Sticker elbiseler var. Üzerine bu stickerları yapıştırıyoruz. Çok tatlı bir hediye. Zaten biz kızların küçüklük aşkı diyebilirim buna. Bu hediyeye 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Guess'ten böyle bir cüzdan almış. Bunu kendine muhtemelen alışveriş yaparken bana aldı. Çok ince bir düşünce. O yüzden yine 10 üzerinden 10. Ben tatildeyken hadi gel İstanbul'a dön dön sana harika bir hediyem var deyip beni tatilden getirmişti. Ve hediyemiz Dyson'dı. Gerçekten buna ihtiyacım vardı bu arada. Çok sevindiğim bir hediye. Kızacaksınız ama yine 10 üzerinden 10. Rare Beauty eyeliner ve maskarasını almış. Demek ki makyaj videolarımı izliyorsun. Bunlar da çok tatlı. Yine 10 üzerinden 10. Bana aldığı ilk hediye altın kolye. 1 milyon üzerinden 1 milyon. <laughs> Swarovski'den şöyle iki tane bileklik almıştı. Ve ben bunları bileğimden çıkarmıyorum. Beni takip edenler bilir. 10 üzerinden 10. Dior allık Sephora'da kasada kendine parfüm alırken bana da bu allığı almıştı. Çok tatlı bir davranış gerçekten. 10 üzerinden 10. Boyama defteri ve boyama kalemleri. Bu da gerçekten çok tatlı bir aktivite oluyor bizim için bazen. Boyadım hatta tamamlamamışım. O bunu boyamıştı. Benimkini kıskandı bayağı bu arada ama onunki de çok <laughs> güzel olmuştu. 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu Lotus Toka'ya da 10 üzerinden 8 puan vereyim. Kocaman öptüm.